Evet sevgili izleyicilerimiz, artık yeni hükümet kuruldu. Kabine açıklandı. Biliyorsunuz yeni kabine, yeni kabinede Adanalı bir bakanımız yok. Yani şöyle genel itibariyle baktığımızda işte Trabzon'un iki tane bakanı var. Konya'nın dört tane bakanı var. Biz isterdik ki Adana'dan da bir bakan, iki bakan, hatta üç bakanımız olsun. Tabii e, olabilir mi? Olur. Çünkü Adana e, Türkiye'nin önemli şehirlerinden biri. E, birçok efendim e, evet Adana'da bakanlık yapacak birçok isimler de var. Bunu e, Tayyip Bey de biliyor. E, umuyorum ki e, ileriki günlerde e, efendim kabine revizyonlarında Adana ile ilgili Adana ile ilgili müjdeleri bekleriz. Çünkü Adana bunu hak ediyor. Adana her zaman her hükümet döneminde bakan çıkartmıştır. Hatta birkaç tane bakan çıkartmıştır. Ee, yine Adana'yı bakansız koymayalım. Adana'nın bakana ihtiyacı var. Adana'nın yatırıma ihtiyacı var. Adana bakansız olmaz.